Hello YouTube, ben yeniden geldim. Çünkü niye gelmeyeyim? Arkadaşlar uzun zamandır bir video çekme şeyim yok. yedi sekiz ay olmuştur video çekmiyorum. Bunların sebebi tamamıyla kendimi YouTube'a hazır hissetmememdi. Yani bir şeyi çekmek içimden gelmedi. Bir şey yapmak istemedim. Bir dakika şu arkayı topla. Instagram üzerinden reel videoları çektim. Kombin videoları vesaire. Bundan altı ay öncesiyle aynı kafada değilim şu anda. Bir kere o ayrı bir mevzu. Zaten yıl da değişti. Yeni bir yıldayız. Bir sürü bir sürü bir şeyler oldu yani hayatımda. Bir sürü farklı yenilik ve deneyim kazandığım bir süreç oldu diyebilirim size. Şimdi bu videonun konusu aslında hem böyle bir geri dönüş, bir sohbet. Bundan sonra her hafta yeni videolarımıza devam edeceğiz diye düşünüyorum kanalımda. Çünkü video çekmeyi gerçekten seviyorum. Neden böyle bir hata yapıp bıraktığımı ben de bilmiyorum. Keşke bırakmasaydım yani. Bu süreçte sonuçta ben YouTube'u bıraktığım zaman yüz altı abonem varmış. Şu an bir baktım da yüz elliye doğru çıkmış. Yani ben video çekmezken de bir e, abone gelişi olmuş. Bu benim çok hoşuma gitti. Dedim ki izleniyorum. Çok hoşuma gitti bu durum. Teşekkür ederim. Instagram hesabımı da buraya bırakıyorum. Ee, oradan da takip edebilirsiniz. Oradaki videolarımı izleyebilirsiniz, inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi videonun içeriğine geçebiliriz. iki bin yirmi iki senesi. Hepimizin dilekleri, istekleri var bu yeni yıldan. Sağlık olmazsa olmaz. Sağlık hepimize olsun da ondan sonraki istediğim şey başarı. Kendi hayallerim, hedeflerim var. Hayal, hedef paylaşmayı çok sevmem ben açıkçası. Zaten size de önermem hedeflerinizi veya hayallerinizi kimseyle paylaşmayın bence. Çünkü insanların yorumları veya kötü enerjileri sizin hedefleriniz, hayalleriniz üzerinde bir segment, bir kat koyabiliyor ve bu hiç hoş değil. Benim önerim asla hiç kimseyle paylaşmayın hedef ve hayallerinizi. Tabii bazı şeyler paylaştıkça çoğalır ama sevgi gibi mesela. Yani sevginizi paylaşın ama hayal, hedef paylaşmak yok. Teşekkürler. Bunlar önemli. Ben bu videoda aslında ajandalardan bahsedeceğim öncelikle. Çünkü ben planlı programlı yaşamayı çok severim. Zaten başarıya ulaşmak için de planlı ve programlı yaşamak gerekir. Planlı programlı yaşarken iki bin yirmi bir senesinde kullandığım ajandam buydu. Girl Boss ajandası. Böyle içinde bir defterim daha var. Bu mesela Instagram defterimdir benim. Bitti. Bunu artık yeni Instagram defterimi şu yaptım. Live Your Dreams diyor. Bu şimdiki Instagram defterim. Buna daha bir şeyler çok yazmadım ama yazacağım. Başlıyoruz iki bin yirmi iki olarak Live Dream. Hem ajandadan bahsedecektim. Şimdi bu Girl Boss ajandası, köpekler avlıyor. Ee, iki bin yirmi bir ajandasıydı. Bayağı yazdım, bir şeyler var içinde yani. Şöyle baktığınızda tabii boş sayfaları da varmış. Ama ne yapabilirim? Bazen de yani çok her zaman da hedef koyulma koyulur. Şaka tabii ki hedef koyulur ama her zaman da böyle sık sık yazmamışım. Fabux'tan almışım ben. Aldığım zaman içinde sticker hediyesi vermişler. iki bin yirmi bir ajandasının stickerları şurada böyle. O kadar güzeller ki bunlardan. Yine içlerinden kullandıklarım oldu tabii ki.
Şöyle göstereyim. Bir sürü şeyleri var. Bunları işte iki bin yirmi birden arttırıp <laughs> iki bin yirmi ikiye koyuyorum. Para vererek satın aldım. Ücretli bir ajanda. Para vererek satın almak. Yalnız bunu kimse yapmıyor değil mi şu anda? Şimdiki ajandam da Anadolu Bankası'ndan geldi bana. Demiştim bu yıl iki bin yirmi iki yılında kendimden kariyer ve başarı beklediğim için iki bin yirmi iki yılımın böyle bir bankadan gelmesi benim çok hoşuma gitti. Geçenlerde bir kongresine mi seminerine mi katılmıştım. Orada vermişlerdi. Teşekkür ediyorum tekrar Anadolu Bankası'na. Konferansına bu arada ya. Kongre seminer nereden çıktı? Konferansta aynen. Ee, geçen yıldan devam eden, bu yılda devam edecek olan bazı notlarım içine ekliyorum bu ajandanın. Ajandada bütün gerekli bilgiler, her şey yazılı zaten. Bu benim işte yazdıklarım. Ne oluyoruz anladın mı? Ocağa yeni girmişiz. Ben Ocak altıya kadar plan yazmışım. Bir haftalık planlarım. Ama bence planlı olmak güzel değil mi? Siz, siz nasılsınız bu arada? Plan yapmayı seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? iki bin yirmi bir ajandamın başında bir gerekli telefon numara, adresleri vesaire gibi bir şey yoktu. iki bin yirmi iki ajandamda Allah! iki bin yirmi iki ajandamda tabii her şey var. Birazcık daha resmiyete kayıyor. Anadolu Bankası'nın <laughs> nerelerde olduğunu, şube adlarına kadar ve yani <laughs> gerek var mıydı? Neyse, çok güzel. Ajanda konusunu hallettik. Bir de benim bir mali defterim var. Bu da benim mali defterim oluyor. Bunda aylık, günlük, yıllık olarak yazıyorum bunu. Yani almak istediklerim, almak istediğim hizmet, ekstra almak istediklerim falan. Hani şöyle bir baktım da hep almak istediklerim ve satmak istediklerim. Satmak istediklerimi yazmışım. Bütçelerimi yazmışım. Şu anda olan bütçem ve şu anda olan <laughs> borcumu yazmışım. Borçlarım da var. Borç, gelir gider, ee, gelmeyen gelir mesela. Bunların hepsini yazabiliyorsunuz bu defterde. Böyle bir defterde edinmenizi öneririm ben. Planlı yaşamayı seviyorsanız eğer. Bu da, bunu niye getirdim ben? Bu alakası. Derslerde aldığım not defteri ya. O yanlış gelmiş. Yani böyle arkadaşlar, bu videonun içeriği de bu şekildeydi. Sizlere ajandalarımı tanıtmak istedim. iki bin yirmi ikiden başarı bekliyorum, huzur bekliyorum, sağlık bekliyorum ve mutluluk bekliyorum. Ve ehliyetimi bir an önce almak istiyorum artık. Yani kaç ay oldu? Hala ehliyetle uğraşıyorum. Sizlere de güzel ajandalar seçtim. Ajandalarımın linkini de bırakacağım bu videonun altına. E, linkte benim kendi beğendiğim iki bin yirmi iki ajandaları var. Onlardan bakıp kendiniz alabilirsiniz. Benimkinin Girlboss'un iki bin yirmi iki versiyonunu da koyacağım oraya. Söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. iki bin yirmi iki için kalbinizden geçen bütün iyi niyetler kabul olsun diliyorum. Yani bütün iyi güzel dilekleriniz kabul olsun. Hem evren için hem sizin için de güzel bir yıl diliyorum ben artık. Bu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram hesabımı takip edin. Öpüyorum.